Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kuzulara, koyunlara bakım yapacağız. İlk önce koyunları sağacağız. Şimdi kuzuların içindeyim. Babam gibi bekliyorum. Kuzular etrafımı sardılar. Buna ne oluk? Halsiz duruyor. Tamam, bir şey yok. O kuzu arkadaşlar Ocak doğumlu. İkiz. İkizi nerede? Bu da beni yiyecek. Dombalak bu ikisi. Bak bak üstüme çıkıyor. Bu da onu emmeye çalışıyor. Bu elimi yiyor. Arkadaşlar istediğiniz video varsa yorumlara yazın. Atalım. Bunun videosunu istiyorsanız bunu atalım. Çek. Bu doberi toprağına. Bunu da sattıktır arkadaşlar. Bu dombalak. Damızlık kuzu bulunur. Damızlıklar. Bu dişi, bu erkek. Bu ille de franca. İsteyen olursa veririz kuzu. Arkadaşlar bakın şu ikisi ikizler. Bunlar da ikizdi. Bunlar üçüzdü aslında da biri öldü. Koyunlar sağlam. Anne! Hadi koyunlar sağlam. Bu da ciğer rahatsız arkadaşlar. İğne vuracağız buna, ciğer rahatsızı. Hele hele minnoh minnoh minnoh. Hele minnoh minnoh minnoh. Bu kuzu arkadaşlar bize geldiğinde bir haftalıktı. Şunun kadar falan vardı, şu kara kuzu kadar. Şimdi kocaman oldu. Bunun dişiler on beş dişi var, hepsi de damızlık. Bunlar hepsi bir yandan beni yiyecekler. Şuna bak, üç kuzu beni yiyecek. Hele minnoh. Lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen tüy yiyor. Tüy yiyor. Bu ne yapar? Üstüme çıkacak. Hele hele minnoh minnoh minnoh. Hele minnoh min. Hadi gel bir sağalım anne.
Ana şu kuzunun gözü, gözü gene oluk ya. Su niye açık? E niye akıyor ya? Bunlar salacağımız zannediyorlar. Hadi sağlam. Ne oluk bunun buraya?
Hiç suları kalmıyor.
Babamı ünlesene bunun buraya ne oluk? Şey, kan akık, kuru yok. Sen ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bakın, iltihap olmuş. Dön lan önünü. Bakın arkadaşlar işte. Lan kuzu bir dur rahat. Baba! Şu Doberman'ın şurasına şey oluk gene. Ne onun adı? Hepsinde olduğu gibi iltihap oluk.
Çatlak ha?
Ha. İğne vurduğumuz oluk herhalde.
Neresinde?
Şura. Boyun boşluğunda.
Olabilir.
Bunlar da yiyecek demeni.
Gel tutup bana saldırsana.
Tamam.
Oğlum çekim evik mi?
Ha?
Koyunlar ıslatmaya başladı böyle.
Ne baba?
Öbür taraf buradan kuruydu.
Orada kuru ya. Koyun gel.
Güzel bu. Kapat gayrı. Telefonu kapat, kırdırırsın.